Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi ilk mezunları Alaaddin Keykubat Köşkü önünde düzenlenen törenle diplomalarını aldı.
يحذر الآخرة.
Törende konuşan Rektör Vekili Profesör Doktor İlhan Çiftçi, gençlere önemli tavsiyelerde bulundu.
İnsanlığın geleceğini inşa etmek üzere çalışmalara başlayacaksınız. Bununla birlikte insanların gerek psikolojik, gerek sosyolojik problemlerini çözebilen, onlara şifa olabilen ilaçları İslami kaynak eczanelerinden alıp kişilere sunacaksınız. Sadece kendiniz ve aileniz için değil, ülkeniz ve insanlık için başarılı olmak zorundasınız. Dolayısıyla vazifeniz çok mühim, çok önemli. Unutmayın, her bitiş yeni bir başlangıçtır. Şimdi sıra topluma hizmet etmeye ve Asım'ın nesli gibi yeni nesiller yetiştirmeye geldi sıra. Sizlere tavsiyem ailenize, topluma, ülkemize, ümmet-i İslam'a ve dahi tüm insanlığa faydalı olacak işler yapmanızdır. Yahut böyle işlerin yapılmasına vesile olmanızdır.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ramazan Altıntaş, Selçuk Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi mezunlarının model kişiler olması gerektiğini ifade etti.
İslami ilimler kimliğini taşıyan herkes her yönüyle örnek alınması gereken bir şahsiyettir aynı zamanda. Bizim sarığımız beyazdır gençler, leke götürmez. Sizler oturmanızdan kalkmanıza, yemenizden içmenize, giyiminizden kuşamınıza, insani ilişkilere varıncaya kadar toplum için aranan ve kendisine benzemeye çalışılan model şahsiyetler olmanız gerekir. Vazifemiz iyiliği yaymak ve kötülükleri engellemektir.
Törende dereceye giren öğrencilere plaket verildi. Genel Sekreter Profesör Doktor Kamil Beşoluk, öğretim elemanları ve ailelerin katıldığı tören diploma takdimiyle sona erdi.